Arkadaşlar merhaba. SolidCam'i yüklemeden önce internetimizi kapatıyoruz. İlk önce bu kısma giriyoruz. Yani şurada her bilgisayar farklı olabilir. Kurtarma yazıyoruz. Kurtarmaya giriyoruz. Burada değil, özür dilerim. Ayarlar. Kurtarma seçenekleri. <clears throat> Bilgisayarı yeniden başlat. Evet, yeniden başlat. Şimdi burada sorunu gider diyor. Gelişmiş seçenekler, başlangıç ayarları, yeniden başlat. Bekliyoruz. Burada 7 tuşuna basıyoruz. Sürücü imzası diyor. İmzasız zorlamayı devre dışı bırak. 7 tuşuna basıyoruz. Bilgisayarımızı açıyoruz. 34. Bilgisayarımızı açtık. Şimdi şurada şu kısımda güvenlik yeri var. Buraya giriyoruz. Virüs tehdit korumasını kapatıyoruz. Cihaz güvenliğini kapatıyoruz, ayarları. Bunların hepsini kapatmış oluyoruz. Güvenlik kontrol eylemini de kapatıyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Bilgisayarınızda SolidWorks varsa ya da SolidCam'i daha önce yüklediyseniz problem yaratır. Hata aldıysanız. Şimdi hata alacağız zaten. Renew diye bir programımız var bizim. Buna evet diyoruz. Açıyoruz. Eğer siz SolidCam'i yüklediyseniz.
Revo Reset yazıyor. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. İn, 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 in. Nerede var? SolidCam 2019. Bunu zorla kaldır diyoruz. İşte bazı arkadaşlar yüklüyor. Bilgisayarda hata veriyor. O dosyaların kırıntıları burada kalıyor. Evet diyoruz. Şu an kaldırmasını yapıyor. Ben de daha önce yüklüydü. Hata almıştım ben. Hani bilgisayarla bir işlem vardı. Şimdi tekrar onu düzeltmek için yapacağız beraber. Çünkü bu hatayı kod 39 hatası alan arkadaş çok. Onu da söylemek isterim. Makul tarayalım. Makul işaretleyin. Şuradaki dosyalar var. Bunların hepsini seç diyorum. Sil. Evet. Bunların hepsini seç. Bunlar SolidCam'in dosyaları. Bozuk olanlar. Şimdi burada SolidCam'i kaldırmış olduk. Şimdi bilgisayarımıza giriyoruz. Yani nereye indirilenler. SolidCam nereye indirdiyseniz. SolidCam'in içerisine giriyoruz. SolidCam. Şimdi burada bazı yerlerde dosya şu şekilde çıkabiliyor. Yönetici sağ tuş yapıp yönetici olarak çalıştırabiliyorsunuz. Bazılarında çıkmıyor. Onu da belirtmek istiyorum. Ben buradan giriş yapıyorum. Şimdi burada setup yönetici olarak çalıştır. Evet. Türkçe. Tamam. Yükle. Burada ne diyor? Microsoft 64 yükle. Evet. Buraya da evet. <clears throat> Bekliyoruz. İleri. Lisans ileri. Bak burada dikkat etmeniz gerekenlerden biri. İngilizce, Almanca, Çince vesaire yazıyor. Burada Türkçeyi seçin. Türkseniz eğer. <laughs> İleri. Burada ileri diyoruz abi. Metrik cinsini seçiyoruz. İleri. Şu an burada kurulumu bekliyoruz. <clears throat> Şu an bekliyoruz. <clears throat> Bu sırada internetiniz bağlı olmasın kurarken. Bekliyoruz şu an. Şu an hala bekliyoruz. <clears throat> Evet, şu an geldi. Sürücü yükleniyor diyecek. Evet, diyor ki işlem birkaç dakika sürebilir vesaire vesaire. Şimdi burada seçmeniz gereken ücretsiz deneme süresi 30 gün diyor. Bunu seçmeyin. Ne diyoruz? USB lisanssız kilit satın aldığında sonra gönderecekti. Yani burada dongle yeri. Finish diyoruz. Son diyoruz, bitiriyoruz. Şimdi burada çıkıyoruz. Solid Squad diyor. Solid Squad'ın içerisine giriyoruz. Şimdi bazı dosyalarda şurası hani bozuk olabiliyor. Bu yüzden de sıkıntı yaşıyor çoğu arkadaş. Şimdi burayı indirelim. Şu Solid Squad dosyasını WinRAR'a giriyoruz. Dosyayı ayıkla diyorum. Tamam diyorum. Dosyayı buraya ayıklıyor. Buradan giriyorum. Şimdi burada bir dosyamız daha var. Multikey'e giriyorum.
Burayı gördünüz. Burada önemli olan nokta ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çoğu kişi burada işte dosyayı direkt tıklayıp remove'a tıklayıp yönetici olarak çalıştır yapıyor. Bu burada olmayacak. Bu dosyayı alıyoruz. Kopyalıyoruz. C diskine gidiyoruz. C diskine direkt yapıştırıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir. Değiştirdik. İçine giriyoruz. Remove diyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. CTRL tüm sistemler aktif. USB dongle tanıdı. Şu an bekliyoruz. Evet. Şimdi burada bir Y tuşuna basıyoruz. Enter diyoruz. Bir daha gelecek aynı şey. Yine Y tuşuna basıyoruz ve Enter diyoruz. Bekliyoruz. Enter diyelim. Okey. Enter dedim. Şu yazıyı görmeniz lazım. Şimdi burada da yeni reset. Yönetici olarak çalıştır. Evet dedim. Multikey dosyamız hazır. Şu yazıyı Aldunor bunu ben söyleyemedim, kusura bakmayın. Press and continue yazıyor. Oraya geç baba. Yapıştır. Sonra buradan bunu kaydediyoruz. Ne diyor? Daha fazla seçenek birleştir. Evet dedik. Evet diyoruz. Tamam. Şimdi buradan indiriyoruz. Şimdi olaya gel. Eğitim ve tasarımlar. Bizim Solid nerede? Heh, SolidWorks burada. Buradan giriyoruz bir. Cancel diyoruz. Evet. Şimdi buradan başlıyoruz. Parça diyoruz. Bakalım. SolidCam. Evet, bunları verdi. Şimdi şöyle bir şey var. Çoğu kişi de aslında 341 ya da 39 kod hatası ya da lisans aktive edilemedi gibi şeyler gelecek. Onun için de şuradan bilgisayardan giriyorum buraya arkadaşlar. Daha fazla seçenekler, yönet diyorum.
Buradan aygıt yöneticisi. Buradan aşağı iniyorum. İndim indim. Bakın şurada şu. Ne diyor? Multikey. Bu şu an aktif değil. Sıkıntılı yani. Bunu ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi bu benim bilgisayarda gösterdi ama sizde genelde hatalı olacak. Bende de hatalı ama şu an bende hata vardı. Onu ben de anlamadım. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bilgisayar. İndirilenler. Visual USB Multikey diyor. Buna tıklıyoruz. Dongle yani bu. Burayı şöyle dosyaları hedefe ayıkla diyeyim. Nereye ayıklasın? C diskine. C diskine ayıklasam bunları. Evet diyeyim. Ben de ayıkladı ya daha önceden. Şimdi oraya kaydetti o. Ben de daha önceden ayıklanmışı var zaten. Ya da şöyle de yapabiliriz. Sizin için hadi yapayım. WinRAR dosyaları ayıkla diyorum. Evet. USB Multikey çıktı. Şunları kopyalıyoruz. C diski diyoruz. Multikey'in içerisine bunları yapıştırıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra tekrardan Remove yönetici olarak çalıştır, kaydet. Sonra Inlisat'a giriyoruz yani buraya. Tekrar yönetici olarak çalıştır, kaydet. En sonunda SolidCam'de şuraya girdikten sonra birlikte aç seçeneği yani birleştir seçeneği tıklayarak buraya kaydediyoruz. Bunu yaptıktan sonra şuraya bir indirelim. Bilgisayarım diyorum. Özür dilerim. Bilgisayarım. Daha fazla seçenekler, yönet. Sizde yönet diye otomatik olarak çıkabilir. Aygıt yöneticisi. Buradan karaya tıklayalım. Şunu abi hasarlı olanı bir kaldıralım buradan. Bunu kaldır diyorum ben. Şimdi eylem diyor. Donanım eksik, donanım ekle. Sonraki. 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 Disketi var. Multikey güzel baba. Evet. Bu aygıt yazılım başarılı yükleme tamamlandı. Şimdi burada sorun olmadı. Siz yüklerken şuralarda falan sorun çıkacak hep. İşte ne bileyim farklı bir şey yüklenmedi, disket bozuk, 39 kod vesaire. O şundan kaynaklanıyor.
Şurada indirilenler. Şuradaki bu dosyanın içerisindeki Solid Squad'da Multikey'de yani şunlarda bir problem var. Biz onun yerine başka yerden indirip Dongle Multikey'ini indirip bunun içindeki multikey'leri oraya kopyalayıp yapıştırdıktan sonra hedef diske de tekrar ekliyoruz. Sorun ortadan kalkmış oluyor. Teşekkür ederim.